Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bileşiğimizin kütlece birleşme oranı hazır verilmiş. 3 gram X ile 5 gram Y reaksiyona giriyor. Girerse ikisini toplarsak 8 gram bileşik oluşur. Bizden 32 gram bileşik oluşmasını istiyor. Yani 4 katı. O zaman 4 kere 5 20 gram Y reaksiyona girer. 4 kere 3 12 gram da X reaksiyona girer. Eşit kütlede alınıyor derse girenleri buluyoruz. Bulduğumuz zaman büyüğüne göre alıyoruz arkadaşlar. Demek ki ikisini de 20'ye 20 almışız. 20 gram Y alırsak 20 gramı reaksiyona girdiği için tükenir. 20 gram X alırsak 12 gramı reaksiyona girdiği için 8 gram X artar. O zaman 20 gram Y harcanmıştır. Doğru. Tamamı girdi. 12 gram X harcanmıştır. Doğru. 12 gram reaksiyona giriyor. 8 gram X artıyor. Burada 8 gram Y artar dediği için yanlış. Başlangıçta kütle 20 grama 20 gram almıştık. İkisinin kütlesi de toplamı da 40 gram yapar. Onun için toplam kütle başlangıçta 40 gramdır. Doğru. Kütlece yüzdeye bakarsak 12 gram X giriyor, 20 gram Y giriyor. Y'den daha fazla girdiği için bileşikteki Y kütlesi daha fazla. O zaman yüzdesi de daha fazladır. Demek ki cevabımız C şıkkı.